Almanların Türkler hakkında düşündükleri. Abi, Türkler alkol kullanmıyormuş ya. Duydunuz mu? Biz Müslümanız. Gerçi işte <laughs> gene biz Müslümanız ama Türkiye'de içki içen yok. Yani siz Müslümansınız, içki içmiyorsunuz diye biliyorlar Türkleri. Öyleymiş. Almanlar böyle biliyor abi bizi. Türkleri böyle biliyorlar. Yani Türkiye'de arkadaşlar içki içen yok. Siz farkında değilsiniz. Adamlar sizi su içiyor zannediyor ama maşallah Türkiye'mizde adamlar artık kendileri imal ediyor. Çünkü rakının fiyatı bile Türkiye'de, yani rakı ya, Türk rakısı ya, Türkiye'de pahalı abi. Almanya'da ucuz. Türkiye'de 50 euro. Almanlara alıştırmak için herhalde ucuz veriyoruz. Almanya'da 12-13 euro. Yani saçmalığa bakın. Tekstil alıyorsun. Tekstil Türkiye'den geliyor. Pantolon, şey, jeans. Jeans Türkiye'den geliyor abi Almanya'ya. Almanya'da ne diyeyim? 15 euro. <laughs> Türkiye'de alıyorsun 50-60 euro ya. Valla geldiği ülkede ucuz olması lazımken bizde tam tersi oluyor. Pahalı oluyor. Artık Almanlar rakıcı olacak. <laughs> Çünkü ucuz. Almanlar buradan Türkiye'ye götürecek. Veya Türkiye'de yaşayan, Almanya'da yaşayan Türkler eskiden Türkiye'den buraya rakı getirirdi veya başka ürün. Şimdi buradan götürüyor Türkiye'ye. Yani saçmalığa bakın. Takip edin siz gene. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.